Emel hocam, Emel abla, <laughs> Emel abla.
Merhaba Kaan. Hoş.
<laughs> Emel hocam dedim diye kızma kızma diye dedim. Emel abla.
Yok hayır. Sanırım internette problem var.
Yılların Emel ablası. Olabilir. Olabilir. Az önce ses de gitti.
Donuk çünkü.
Az önce ses de gitti. O yüzden hani kesilmezse diye konuşabilir miyiz diye bir bakacağım. Uygun mu senin için?
Tamam.
Hı, süper. Şimdi kalp yetmezliği gibi özellikle hipoksik hastalar için soracağım. Çok da vakit almak istemiyorum. Sizin vaktinizi almak istemiyorum. Bu geç saatlere kadar kaldı. Ne zaman high flow, ne zaman non-invazif mekanik ventilasyon? Yoksa ikisini de boş verip direkt entübasyon mu diyebileceğimiz bir Emel Hoca gitti. Anlaşıldı. Doktor Emel Hanım'la maalesef bunu yapamayacağız herhalde. Şaka gibi. Neyse. Sonunda tüm canlı yayınlarımızı en azından bitirdiğimize göre Doktor Neşe Çolak Oray'la bu yayını sonlandıralım. <laughs> Neşe abla, Emel abla gelmedi.
Hayır, Emel'in gitmesini dört gözle bekler gibi anında bağlandım yani.
<laughs> Ya bu saate kadar bizimle olmaları bile çok güzel insanların. Çok teşekkür ederiz bu saatte hala bizi izleyenlere. Son olarak sen ne dersin abla?
Aynen.
Ekstradan katılmak istediğin, yani katmak istediğin bir şey var mı? Çünkü herkes gider. Havayolu grubunda sen kalırsın abla. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Verin gazı, yaşayalım şimdi. <laughs>
Erdem Hocam, hiçbir sıkıntı yok bu arada. Ben sizi attım sanırım. Emin değilim. Ama yani bir sonraki canlı yayında artık birbirimizi atarız. Ne diyeyim artık. Neşe ablacığım, var mıdır eklemek istediğin? Soruları gayet yanıtlamaya çalıştık ama
Kaan, ağzına sağlık. Çok mücbir sebeplerle daha çok atılıp tutulan kişi bekliyorduk. Ama bence çok insanları fazla bile konuşturdun. <laughs> Beni hemen de atabilirsin bu durumda.
yani şimdi açıkçası şöyle yani ben de atmak istedim böyle. Bir an olsun atmak istedim ama yani mesela Oğuzhan öyle güzel bilgiler verdi ki atamadım yani. Emre'ye de kıyamadım. Benim kardeşim. O yüzden diğer hocalarıma zaten saygım sonsuz.
Ya ben bayağı not aldım bugünden.
Ekstradan
<laughs> Ben notlarımı aldım.
evet güzel güzel şeyler oldu.
Çok keyifli, çok keyifli bilgiler aldık bugün gerçekten de. Bence çoğu şeyi konuştuk. Sadece ben ultraviyole C lambaları ile ilgili birkaç soru geldi. Onlara bir ekleme yapmak isterim sadece. Bu ultraviyole lambaları ile ilgili bu süreçte ben de hani Bir şekilde kendimi sürecin içinde bulup bayağı bir bilgi sahibi oldum. Ultraviyole C lambaları esas olarak havayı temizliyorlar. Ve gerçekten çok etkililer. Havadaki hem virüs hem bakterileri oldukça etkili temizliyorlar. Ama burada kullandığımız ultraviyole C lambasının gücü çok önemli. Mesela piyasada satılan ultraviyole C lambaları 20-40 watt gibi. Biz özel bir yerden 85 wattlık bir cihaz buldurabildik kendimize. Mesela 85 wattlık bir cihazın işte hesaplamalarını yaptırdığımızda 1 metre mesafeye böyle bir 10-20 saniyede tamamen dezenfekte ediyor. Ama tabii biz 1 metre çaplı bir alanı temizlemiyoruz. Yaklaşık işte bir odanın çapı, küçük bir oda bile olsa bir 4-5 metreye gideceği zaman o zaman bu sürenin bir yarım saate kadar falan çıkması gerekiyor. Yani biz kendi kullandığımız ürünler için 85 watt için işte 5-6 metreye kadar bir yarım saat kullanılması gerektiğini öğrendik. Ona göre hesaplamalar yapıp portable cihazlarla alanlarımızı temizledik. Portable cihaz kullandık çünkü hastalar her yerdeydiler ve hani bu kadar çok cihaz, her odaya bir cihaz alamayacağımız için işte ayak yaptırdık falan, bu şekilde portable cihazlarla havayı temizledik. Yüzeyleri temizler mi ultraviyole C? Yani şöyle, gördüğü yüzeyi temizliyor ama işte karşısına bir cisim çıktığında ya işte sedye çıktı, sedyenin arkasına ya da desk çıktı, deskin arkasına gitmiyor. Ya da plastik yüzeylerin arkasına geçmiyor. Plastik bütün ultraviyole C'yi soğuruyor ve arka tarafına geçmiyor. Bir de plastiğin yapısını bozuyor. O yüzden de hani kullandığımız alandaki bir zaman sonra o plastikler uzun süre kullanıldığında deform olacaktır ve işte hortumlar, kablolar falan bunların da bozulması gibi bir risk de var. Kullanırken bir bunlara dikkat etmek lazım. Yüzeyde değil de havayı temizleme konusunda kullanabiliriz. Bir de farklı çeşit cihazlar var. Biraz daha pahalılar ama işte tavana monte edilip havayı çekiyor kendi içerisinde. Ultraviyole C kapalı bir kutunun içerisinde havayı çekiyor, içeride havayı temizliyor, tekrar ortama veriyor. Bu tarz cihazlar da var, biraz daha pahalı. Bu cihazların avantajı şu, normalde ultraviyole C bizim cildimize toksik ve gözlerimize, korneamızı yakıyor, oldukça ciddi zararı var. O yüzden insanların olduğu ortamda bunu kullanmamamız lazım. Çıplak gözle bakmamamız lazım. Doğal olarak biz insanları çıkardıktan sonra hep ultraviyole C lambalarını kullandık. Ama bu işte havayı çekip kendi kutusunun içerisinde filtreleyip de gönderen cihazlarda böyle bir sorun yok. Yani kalabalık sirkülasyonu Emre sormuştu yanlış değilsem. Sirkülasyonun fazla olduğu kalabalık bir ortamda cihazı takarsın, sürekli insanlar orada çalışırken bile sürekli havayı filtre edebilir. Böyle alternatifler de var. Biz ultraviyole C ile ilgili hani bu işin tedavisinde de ultraviyole C'nin umut vadeden bir yöntem olduğunu düşünüp bir takım çalışmaların yürüdüğünü de biliyorum. Mesela mekanik ventilatörün hortumuna ultraviyole C şeyi yerleştirip de ekshale olan havayı ultraviyole C ile temizleyelim, böylelikle aerosol bulaşını azaltalım gibi projeler, çalışmaların falan yapıldığını biliyorum. Ama işte şu an pandemi sürecinin biraz daha normalleşmeye geçmesi, azalmasıyla beraber biz de elimizdeki cihazları eskisi kadar sık kullanmıyoruz. Çünkü o kadar çok hastanın olduğu enfekte alanlarda çalışmıyoruz diye. Ama bu gerçekten çok apayrı, üzerine çalışılması gereken, çok da projesi yapılan bir alan. Bu süreç bitmeyecek. Daha bizimle, ben öyle düşünüyorum, Covid ve muhtemelen biz bunun tedavisini böyle ışınlarla falan sağlayacağız diye düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz.
Umarım çok da fazla ihtiyacımız kalmamıştır abla. Çok teşekkür ederim katıldığın için sen de.
Çok uzun soluklu, çok uzun soluklu bir cümle verdin bana. Ben susmadım ama bunları söylemeden de edemezdim.
Hayır, hayır, hayır. Yani sen konuş, biz sabaha kadar dinleyelim abla da seni yormak istemiyorum.
<laughs> Yok, teşekkür ederim. Yeter herhalde bu kadar.
Bu yayınların kayıtlarını Türkiye Acil Tıp Derneği'nin Instagram sayfasından yani yeniden izleyebilirsiniz. Bu dezenfeksiyonlar, şu ana kadar konuştuğumuz her şeyi tekrar izleyebilirsiniz, kaçırdığınız noktaları. Bunu da söyleyelim. Artık ayrılalım.
Tamam.
Teşekkür ederim ablacığım katıldığın için. İyi geceler diliyorum sana.
Görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Biz de dinleyenlere teşekkür ederim. Bu saate kadar bizi beklediler. Hoşça kalın.